Galiba.
Alo.
Ne yapıyorsunuz la? Brother. Ih, altımı çarpacağım. Baby. Dur, sakin sakin. Abi ben ilk iki kez bitirdim oyunu. Ha öyle. Okey, bitirdiysen okey. Ben başladım da çarpacağım, altı çarpacağım. Ha şu şurada dursun. Ben başladım da öyle. O manada hani bir yol kat ettin öyle yeni misin diyorsun sandım.
Kafaları hangi komutla alıyoruz?
Ha?
Kafaları hangi komutla alıyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İşte gel la buraya.
Adam çeşit çeşit kafa koyuyor buraya.
İyi kafasını tut.
Şimdi
Bak seni. Siz çürümüşsünüz, ekilirsiniz diye düşünüyorum.
buraya ne yapacağız ya?
İnşallah ekilirsiniz. Şu an hedefim şey aslında ya. Üssü kurmaya başlamak. Ama hangi köşeye doğru? Dur bakayım şuradan. Bir bakayım. Şimdi şuna yakın kurmayacağım. Şuraya o büyük danayı getirecek olsak. Şu tarafa şöyle baksam şuraya kuracağım üssü. İlk giriş yeri de şurada olacak. Çok işim var çok. Karar basan hava. Hile kullandırmasan bana. Yo, hile mi kullanmışım öyle bir şey kim dedi? Anam arabanın ışıklarını açık unuttuk.
1.16.4 çıkmış da 1.16.3'e göre açacağız değil mi biz burayı? 1.16.4'e göre plugin yok çünkü.
Bilmiyorum, öyle açarlar lan.
1.16.3 yaz. 1.16.3 yaz.
1.16.4. Allah aşkına ona göre yapmasınlar. Bir daha bekletmesinler.
Yok abi yok.
Evet. Tasarlıyorum kafada. Plan var. Sende bir şey var mı? Yok. Şimdi
Ben müzayede yerine bir tık daha el atmak istiyorum ya.
bir tane su yap. Kolay gelsin canım.
Onu da şöyle yapalım mı Murat? Akutak şimdi.
Ha, şu an Minecraft oyunu ile ilgili konuşuyorlar.
Evet.
Benim oyunla alakalı değil. Onu sorursan.
Sade duruyor ama. Onu ayarlamaya çalışıyorum da sade duruyor gibi.
Lazer kesici yap. Parçalan. Biliyorum biliyorum. Titanyum bayağı lazımdı. Değil mi? Hurda lazım yani.
Titanyumdan bol bir şey yok bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu manyak balık yanıma mı getirip atmış lan? Çok amaçlıyı biraz önce keşfettim işte şu şeyde. Aura'nın buluşma noktası mıydı?
Basık oldu ya bu. Basık oldu bu da.
Orada keşfettim onu. Onluk problem yok da. Bir saniye.
Şuraya da bir tane ışık taşı tarzı bir şey mi atsak? Işık. Mantar ışığı meyvesi. Fıt. Böyle yani ekstra bir şeye girmeye. O zaman şöyle yap Murat. Onları bence şöyle yapsak nasıl olur? Ortaya doğru mesela enleşse, kenarlar daha hafif kalsa.
Şimdi bir şeye baktım da.
Mesela böyle de yapabiliriz mesela.
Bir şeye baktım da ya. DC'ye baktım. Ya şimdi şey yapacağım bak.
Daha da böyle eklesek.
Şuradan şunu arada araştıracağım zaten bilmediğim şeyler olduğu için. Açıyorum sitesini falan. Sağdan soldan bakıyorum. Tamam. Şey DC'den yazmışlardı, ona bakayım.
Bu müzayede yerine bir tane de köylü eklemek lazım. Giriş buradan olacak mı?
Server'ın giriş adresi play.minerival.com'du değil mi? Yanlış değil.
Evet.
Tamam. Şey soruyordu, şu Elena abla vardı ya.
Kim o? Kim?
Şu <laughs> Mine
Elena mı? Ben tanımıyorum. Tanışmak nasip olmadı.
ya bir iki kere konuştum o kadar. Çok da tanıyorum diyemem de.
Yaşı büyük galiba.
Hı, büyük diye biliyorum ben. Onun için abla diyorum ben de.
Açılmadan mı?
Her yerden izledim. Yabancılardan. Hayır ben mesela bazı şeyleri Türklerden öğrendim. Bazılarını yabancılardan gördüm. Yalan yok. Şimdi ustalama şey nerede? 3, 4, 5.
Bura kapansa aslında yani. Şöyle. Buraya mesela şey yapılabilir.
Çok amaçlı oda. Tarama odası. Temelin üstünde mi inşaat ediyorsun? Muti. Direkt şey inşaat ediyorduk herhalde diye biliyorum. Ha, onu biliyorum da. Geçen öylesine sade şey demiştim de olmalıydı.
Anne ırmak diyorsun değil mi?
Ya bağırıyorum lan.
Pardon ya.
Ama korktu.
Irmak diyor. Irmak diyor bakmıyor. Hay şerefsiz.
İnsan kız kardeşi şerefsiz diye ilk defa bunda.
Ya ben.
Ya şimdi şöyle bir şey. Şöyle yap. Sabit dur. İlk bura olur. Aha. Dur. Şuna yakın olmak istemiyorum ya. Şunu şu tarafına doğru gel gel gel. Gel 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 gel. Böyle kafası yukarıda olur değil mi? Multi. Yani iyice içine gömersem çünkü şey olmaz. Güneş paneli koyamam. Ne kadar yüksek koyabiliyorum? Şu kadar mı? Deniz oluyor biliyorum. Altı oluyor. Ama mesela hani tamam çok amaçlı buraya aha, şuraya kadar da yaparım. Ama elektrik hadi be. O zaman ama yok ya bir tık görünse mi ki? Şöyle bak şu kadarcık deneyelim. İlk evimizi koyalım. İlk şeyi yaptık.
It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity.
Eğlence alanına ayırmak mantıklı olabilir.
Treat this space as your home, but never forget that it is not.
Düzeni. Zaten burası şey olacak. Bu girişi olacak. Göze güzel geliyorsa sorun yok ama bası niye şuradan girilmez mi direkt? Mesela şuraya da şey yapılırsa neydi onun adı? Giriş kapısı mıydı neydi? Kuvars istiyor. Benim şey neredeydi? Burayı nasıl yapacağım? Bir yanına şey olacak. Bir tarafı depo gibi olacak. Böyle bir iki şeylik yaparım. Yani oraya da yaparım, o ayrı. Kuvars nerede vardı ya? Bitti mi yoksa lan kuvars? Elmas. Hadi ama kuvars. Vallahi yok galiba. Base için 2 titanyum bir kuvars büyük depo yapılıyor. Kuvars nereden topluyorduk? Gidip kuvars almam gerekiyor. Araba neredesin? Otomobilimi kaç aldılar ha? Kuvarsı
Welcome aboard, Captain.
şuna şöyle çık yüzeye bir. Dur şu tarafa doğru. Şu geminin ah vurduk. Şu tarafına doğru gidince çıkıyor hep. Şimdi sen bana şey de dersin. Yaratıklar saldırmasın da dersin. Ama saldırmıyor. Anlaşmaya vardık biz onlarla. Bir toplantı yaptık. Karar verdik. Olsa da sorun yok yani. Toplantı yaptık, karar verdik. Lan yere git. Yok ben oturdum konuştum. İlk gördüğümle konuştum. Dedim ki böyle böyle. Bak anlaşabiliriz. O da bir düşünelim dedi. Diğer arkadaşlarına iletti. Beni görmeme kararı aldılar onlar artık. Bak görmüyorlar artık. Dediler tamam seni görmüyoruz. Görmezden geleceğiz. Sen kimsin ki dediler direkt.
Kuvars, kuvars. Kuvars biraz daha derinlerde miydi? Şuradaki ne? Bu ne lan? Ha, yumurta. Şuradaki ne? Şey. O benim şansım her yerden çıkmaz işte. Öyle bir şansım var. Bir tane kuvars bulup ona kapı yapıp ondan sonra şu taraftaki göreve gideceğim de. Klavye engel olma lan. Ondan çok var ya. Benim evin dibinde bir sürü var. Başlarda topladım topladım oraya koydum zaten. Ama sen yine orada da çıktı. Aha şu vurma altı. Bu kuvars mı lan? Yok, tuz çöz. Arkadaş tuz çökeltisine bakar mısın? Bu tuz çökeltisi de. Bunlar taramamız mı gerekiyor? Ha yok, oradaymış. Daha çok şu kırmızıların içinde çıktığını söylüyorlardı ama. Sualtı motor parçası. Olsun, şey geldi. Takip için teşekkürler Multi. Şu. Oğlum bir tane ya. Kaç tane kuvars ya? Aracımla aracı kaybettim desem komik olur. Dur eve gidip oradan gideceğim. Bir de o tarafa doğru vardı, şeye doğru. Geminin ucuna doğru. Nerede benim ev? Şu tarafa doğru yer vardı. Orada ben çok bulmuştum. Siz ne yapıyorsunuz la, sessizleştiniz? Bir saniye.
Gizli işler peşindeyiz biz.
Aa, gizli gizli işler yapıyor. Çok ayıp. Ben denizin altında boğuluyorum. Bir tarafımdan şeyler ısıracak. Adam gizli işler yapıyor.
Bize ne?
Şuna. Tuz çökeltisi. Şuna. Renkleriniz ne ayrı görünüyor lan? Bir sene diyor ayıp ya. Hani beni dövüyorlar dediğimde beni kurtarmaya gelecektiniz.
Hı hı. Undo, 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 undo.
Zeminde biraz solda mı? Bu kırmızıların içinde çıkıyor diye biliyorum ben. <laughs> Kurtaramıyorum. Aha, aha şurada. Bak bu normalde saldıran bir manyak. Dur bakayım saldırıyor mu? Artık umurumda değilim manyağın. Ah altı vurduk. Totişi vuruyoruz hala. Ya o şanstır zaten işte. Aa şunu alayım.
Hı hı.
Ararım ararım çıkmaz. Aramam. Çıkar. Ve bunlar maalesef gece belli oluyor çok net derecede.
Passing 100 meters.
Ya derinlikten korksaydık denize girmezdik.
Oxygen drastically decreased.
En fazla öleceğim. Allah. Aa burada tarayacak bir şey çıktı. Hanginizi tarıyoruz? Taramaya geç. Buralarda bir yerde tarayacak bir şey var. Ha. Mor menekşe.
30 seconds.
Dur, dur. Gidiyorum, gidiyorum. Boğulma hemen. Git lan makinemin yanından.
Oxygen.
Aslında şöyle ışık tutuyorum ki belli olsun diye. Görmüştüm abi, tamam. Ya gözümden kaçırıyorum ben şu an kuvarsları.
Aha şurada bir şeyler var mıdır? Ne var ne ne? Nalet ne? Tipe bak. Oh. Gene vurduk. Abi bana saldırmaması gerekiyor. Bakayım. Normalde saldırmıyor bunlar. Tek kuvars yetiyor mu?
Passing 100 meters.
Kafa üstü durdum.
Oxygen efficiency decreased.
Buna şey kesin. İşe yarayacak bir şey. Ha olsun. Şey almış olurum. Anlamadım ki saldır. Oğlum saldırmayı kapattım lan. Tek kuvars yetiyorsa zaten gideyim ya, yeter. Bir ara bulurum.
Seek fluid intake.
Yok mu üzerimde sıvı?
Vital signs stabilizing.
Hadi eve. Hadi be. Vallahi mı diyorsun? O neredeydi ama? İşte biraz geç. Yazıyı anında görmemenin kötü yanı bu. Aha. Dur şu mu var? Tamam tamam. Ah. Arabayla çakıştık. Hah iyi ki kuvars. Oynayan değil de izleyen daha çok görüyor lan.
Öyle abi ya.
Vallahi öyle. Ya ben bunu hem yayın yaparken fark ettim.
Modariya Arda diye biri aşağıda da.
Ha?
Modariya Arda bilmiyorum kim şimdi.
Ha? Ya şey oluyor.
Ee,
Hani ne derler onun adına? Dikkat ediyorum. Harbiden mesela bak ben oynarken bir yayındaysa söylüyor, diyor ki şurada şu vardı kaçırdım diyor. Harbiden dönüyorum geliyorum. Varmış yani orada. E sonra hani yayınları izlediğimde dikkat ediyordum. Mesela Pinti Panda izliyorum. Adam oradaki şeyi görmüyor. Diyorum ki lan orada nasıl görmüyorsun sen düşüncesiydi önceden. Meğersem gerçekten varmış. Hani harbiden doğruymuş yani. Yani birkaç saniye farklı mesela ben görüyorum, görmüyorum. Adam hemen orada sağa bakıyor, sola bakıyor. Şimdi gidebiliriz eve. O evi yapayım. Ondan sonra şey yaparım. Göreve giderim. İstiyorsa 200 metrenin çok altında olmazsa girebiliriz.
Boşuna akü harcamayak. Sonra baba akü yok olur. Dün elmas oyunda ara ara bulamadım arkadaş. Yayından çıktım. Bir yere bir baktım. Aa, elmas. Dedim Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Valla böyle şeyler de çıkıyor. Ben direkt bir de elmas olarak hani böyle elmas görüntüsü olarak arıyorum. Meğersem şeymiş. Taş kırıyormuşsun. Hiç onu düşünmedim.
Nadir.
Dur kapak kapak kapak. Ha, tamam.
Warning, emergency power only.
Tabi burası güç yok. Oksijenim biter.
Oxygen production offline.
Dur bakayım. Böyle oldu. Planlamaya başlıyoruz. Bundan bir uzun koridor gider. O mantıklı geldi şu an. Çıkar mı? Çıkmaz mı? Ha evet evet. Diyor dur bir saniye, onun şeyi var. Dur dur. Neredeydi lan o? Bir şey deneyeceğim. Şimdi banda misali yapıyorum her şeyi. Bu merdivenler nereye oluyor? Buraya olmuyor muymuş? Allah senin cezanı. Yık lan her şeyi. <laughs> Ne olmuş ki? Bir şey mi oldu? Bir şey mi yaptım ki ben? Yok öyle bir şey yok. Üzerim dolu. Tamam. Yok orada bir şey yapmadım ben, öyle bir şey yok. Adam haklı la. Şeyin üstüne paneli nasıl koyacağım? Hı. Her yerde full dolu. Hiç boş yerim yok hiç. Sen de niye üstümde tutuyorsun? Asit mantarı her yerde çıkıyor.